Yukarıdalar. Nerede bir görebilsem kayboldu. Siz mi attınız onu? Hoppa. Türkmüş ha. Geldim ben buradan. Geldi adam geldi. Aa burada burada ya. Amına koyayım yere yattı, M dört yüz on altı var. Bitiriyor beni, yukarı gel. Aynen öyle.
Bir helikopter geldi. Prison'a sıkıyorlar.
Geliyor.
Başka birini düşürdü.
Battaniye o Türk olanlar. Hadi yine Rush'a gidelim ya. Aa silah kutusu var Lipoka'ya.
Aynen gidelim, şu kutuyu alalım. A V M var mı? Diğer drop'a gidelim hemen, bunu aldı.
Daha açılmadı ki şimdi.
Bunu aldıysanız diğerine gidelim hemen.
Al M G L var.
I'll go around. Wait for my call. Wait for my call.
Aa, fişeği sen mi attın? dört numara. O zaman bekleyelim. A V M var da dürbün yok ya.
A V M var.
Neyse ben alayım dur.
Aa şuraya bıraktım mermileri. Burada duruyor.
Okuldaki sandığı da açmadılar. Bak okula gidip gelebiliriz hemen. Bir buçuk dakikamız var.
Bak gidek gelek işte.
Şundan seti alayım ben. Yani set dediğim bir yelek alacağım. Hı, tamam sekiz varmış bunda. Çok güzel. Alan geliyor hadi.
Benim şey olmam lazım. Bende de dürbün yok ki ya. Holoyla mı atacağım ya?
Solda kaldı biraz.
Biraz daha solda. Biraz daha atıyorlar.
Sıkıyorlar.
Aldılar lan.
Nereden sıkıyorlar lan? Karşıdan sıkıyorlar.
Sağ evdeler.
Adam varmış burada. Buraya mı iniyoruz?
Bende rush silahı yok ama indik ama. Yan evde, bu evde.
Bayılttığınızı bitirmeyin.
Evde kim bayıldı?
Bir bekleyelim ya. Nerede?
Adam burada. Bitti. Pardon şu.
Diğeri nerede?
O
sekiz x var bu şeyde.
ben de aldım.
Bunu vurdum direkt bitti bu.
Eren Su.
Lan şu işaretlediğim yere gidin.
Şurada.
Burada yani daha demin birisi birisini çağırdı. Büyük ihtimal şu işaretlediğim yerde. Patlamış bir helikopter.
Aa, sağdan bir ateş etti. Sağda atla.
Bunları şimdi nasıl avlayacağız? A V M ile.
Aşağıdalar aşağıda.
Biri gitti.
İnf.
İki gitti.
Roketli yedi bir tane. Bir tane de duvar değil.
Helikopterin arkasında birbirlerini kaldırıyorlar. Oraya bir füze atın.
Ben de diyor. Bunlar Türk. Adı Boyoz diyor amına koyayım herifin.
Helikopterin arkasında şuraya atsanıza bir tane ya.
Sağ
Marked a
Birini düşürüyorum,
aç.
location.
kaldırıyorlar geri.
Bitti. Bitti bitti. Helikopter bitti. Şurada varlar şurada. Farmın içinde varlar. Bitti mi o da direkt? Helikopterin oradakiler bitti haberiniz olsun. Aha. Biri daha sağdan ateş etti.
Info verir misiniz?
Şu kayanın arkasında.
İnf inf.
Aa, bitti o da. Tamam, orası da bitti. Bir kişi kaldı bize hariç.
Farmın içinde herhalde adam.
Son adam bot büyük ihtimalle.
M yirmi dört var. Yani. Hadi herkes sağa sola ateş etsin de son adam çıksın.
Hı.
Oo, bot değilmiş. Beş evlerdeymiş. Gel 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 hep beraber. Küçük evde herhalde. Aa gördüm. Bu evde bu evde. O evin camında bak. Şu evde. Ama yok. O evin camında. Çıktı.
Hayda.
Oha.
İnşallah füze yoktur elinde.
Uzi lütfen.